Şimdi Mersin'e kampa gideceğim. Kampa gidiş yaptık. Kampta beraber başka bir kampa gidiyoruz. Türkiye'nin maçını izlemeye. Hadi bakalım. Geldi mi kafile? Oo, kafile gelmiş. Geç kalmışız kız. Gençlik kampları. Denizden çıktık, bayağı orada görevli olarak 2 saate yakın durduk.
Güzel. Kocaman bir alkış daha bize.
Good morning, good morning. Günaydın, günaydın. Hayırlı sabahlar diyoruz.
Tamam reis, yani anladık.
Sesim şu an çok kısıldı. Niye biliyor musun? Çünkü dün oyun oynattıktan sonra artık sesimi kullanamadım. Bayağı kötü. Dün o yüzden videoyu toplantıdan sonra bayağı geç yaptık ve telefonumun şarjı bitti. Doğum günü kutlamasından sonra. <coughs> Sonrasında telefonu kaydıramadım. Şimdi ise kahvaltı yapmaya gideceğiz. Saat 10 ile 12 arasında ise yüzme etkinliğimiz var. 9.30-12 arası galiba. Neyse işte o civar. Kalkar kalkmaz böyle manzara uyanmak. Cidden çok güzel ya valla. Evet, biz de kahvaltı servisine başladık. Ya suyu almaz mısın lütfen ya?
Yaşlılık ilaçları.
Yaşlılık yaşlılık diyor bir de ya. Ya ben direkt kahvaltıya başladım da video çekmeyi unuttum. Kahvaltımızda yumurta, peynir, domates, salatalık, peynir, zeytin, simit, tereyağı, bal, çay.
Çilek reçeli.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Kahvaltımızı yaptık. Ben üstümü değiştirdim. Boğazım dün gösteri yaptığımız için ve ben oyun oynattığım için boğazım ağrıdı. Çünkü mikrofon yoktu bildiğiniz üzere. Revir'den boğaz pastili gibi bir şey alacağım. Sonrası Allah kerim. Şimdi yolda gelirken ben çok gösterememiştim ama burada bir tane tenis kortu var. Hem voleybol hem de tenis oynayabileceklerini düşünüyorum burada. Bayağı çarşaflar görüyorsunuz. Burası çamaşırhane falan. Büşra eline sağlık ya vallahi. Sen olmasan ne yapacağız bilmiyorum yani. Kahve yapıyor ya vallahi. Kahve.
Günaydın.
Sana da günaydın lan.
Günaydın. Öğlen oldu ama neyse hanımefendi. <laughs> Bitirdin mi kahveni bakayım? Oo. Evet, deniz öncesinde yıldızlara bak.
Biz küçük.
Denizden çıktık. Çok güzel.
Geleneği.
Duşumuzu aldık. Şimdi yemekhaneye doğru gidiyoruz. Yemekhanede de yemek yiyeceğiz. Ondan sonra artık birazdan bir molamız olur. Moladan sonra tekrar bir yüzme. Yani engelli kamplarının şey anladığım kadarıyla yani bireyleri eğlendirmek, yüzdürmek, güzel vakit geçirmelerini sağlamak yani Gençlik Spor Bakanlığı'nın amacı bu diye düşünüyorum. Buradaki gelen engelli arkadaşlar için. Güzel. Bu arada Sivas'ta deniz olmadığı için benim için daha iyi. Çünkü her gün yüzme imkanım var. Günde 2 defa hatta. Güzel. Perfect. Öncesi Enes kardeşimiz bize yemek yaptı. Eline sağlık Enes. Vallahi. Sen yapmadın. Seni kınıyorum. Seni de kınıyorum. Yapmadınız. Vallahi evde kaldınız kızlar. Bak başında büyük.
Elimden hiçbir iş gelmiyor vallahi, elimi yaktım.
Evet, şimdi yemekhanedeyiz. Arkadaşlar yemek dağıtıyor. Ben de onlara yönlendirme yapıyorum. Elimde kahve. Gidiyoruz. Evet, bugünkü öğle yemeğimizde ise makarna, çorba, patates, tavuk, elma, ayran, ekmek, su. <laughs> Şefim ya. Tekrardan merhaba. Odaya gittim, biraz dinlendim. Ardından yüzme saati geldi tekrardan. Yüzmek için bu sefer izleyeceğim biraz, sonra yüzeceğim. Çünkü sabah girdiğim için hava da çok sıcak ayrıca. O yüzden en iyisi dedim gideyim biraz hem arkadaşlar izlerim hem sohbet ederiz. Ardından yüzmeye geçeriz. Denize karşı çay içmek kimin fikri bilmiyorum ama bizim fikrimiz olduğu kesin. <laughs> Bir tane pastayı 10 tane açlık gibi yiyorsun. <laughs> Çekme lan. Çekme. Dur ya bir dur. Çatal. Evet, tantuni söyledik. Tantunimiz geldi. Çok acıktık evet. Çok güzel duruyor ya ekmeğimiz şeyimiz. Bismillah. Bana bakalım bakalım. Büşra çok güzel masa taşıyorsun yani sandalye taşıyorsun, tebrik ediyorum seni. Şimdi sandalyeyi taşıyoruz. Oraya dizeceğiz. Oo. Bravo. Birkaç gündeki yaşadığım şu ayın durumuna bak ya, Allah'ım. Çok güzel ya. Şimdi ise gece etkinliğimize oyun oynuyorlar. Ufaktan göstereyim. Neyse. Şimdi ben de biraz ortalarına kaçıracağım. Oyun oynayacağız. Güzel, zevkle. Ara öğünümüz baklava ve meyve suyu. Eğlencemiz bu kadar diyorum. Saat kaç oldu? 11.30 falan oldu. Bir toplantı yapalım. Günün değerlendirmesini yapalım. Ardından muhtemelen yatarız diye düşünüyorum.
Tomorrow.
Günaydın. Selamlar. Şimdi kalktım. Bir kahvaltı yapacağız. Saat 9 olmuş bu arada. Bayağı geçmiş. Ben bugün nöbetçi olmadığım için diğer arkadaşlar nöbetçi. Onlara sonrasında yardım edeceğiz şimdi değil. Ama onun öncesinde bir kahvaltı yapalım. Bakalım ne yapacağız bugün. <laughs> Öğlen olacak neredeyse ya. Güneş bayağı da olmuş. Evet, kahvaltı için hazır.
Konuş artık.
Nice.
Denizden çıktık. Öğle yemeği için bekliyoruz şu anda. Güzel geçiyor ama <laughs> artık belli bir yerden sonra artık denizden çık, bir şeyler yapma. Farklı aktivite olması daha güzel oldu ya.
Ahmet bak düşme ha.
Evet, öğle yemek menümüzde yoğurt, su, çorba. Bunun ismi neydi? Erişte, köfte, patates,
Bir de ben.
karpuz. Bir daha söyle.
Bir de ben.
<laughs> Afiyet olsun. Artık suda yüze yüze balık olduk ya. Görevim bitti. Şimdi odaya geleceğim, üstümü değiştireceğim. Ardından ne yapabilirim bilmiyorum. Yemek var, yemeğe gideceğiz. Güzeldi ya bayağı, artık balık gibi olduk ya. Nasıl? <laughs> Şimdi yemek dağıtıyoruz, yemek sırasındayız. Sonra yüzdükten sonra duş aldık, ondan sonra biraz dinlendim. Şimdi tekrardan yemeğe geldik, yemek dağıtacağız. Akşam program olur, en sonunda bugün olduğu için bakacağız. Evet, bugünkü akşam yemeğimizde çorba, pilav, kuru fasulye, salata.
Kazan gibi. Bir de ben varım.
Bir şey söyleyeceksin hani bu yemek olarak. Başka ne var bende?
Sen de düğün salonlarında hani şey yemek yerken milleti çekerler ya.
Bugünkü menümüzde kepekli ekmek, bende kuru fasulye gözükmüyor ama çorba, yayla çorbası, pilav, iki su ve salata var.
Peki sen neysin şimdi? Herkes bir şey oldu.
Ben kazan dibiyim.
Ben de şey olayım, şu bir.
Sen neysin? Makbul, Makbule. Sen neysin? <laughs> Kızı tarafında konuşuyor. Şimdi yemeğimizi yedik, ardından son elim yanmış, neyse. Manzaramız nasıl ama? Çok güzel değil mi? Ya influencer mısın kızım ya sen? <laughs> Çok güzel şey ha.
Çektiğim gönül elinden, usandım gurbet elin.
Asıl ortam burası.
Sana ne yapmıştım ki? Sen yüzünü asıp gittin.
Havada su yok. Bugünkü eğlenceden sonra <laughs> bayağı halay çektik artık. O kadar terledim ki baksana şu yüzüme falan ya şu terden, neyse. Düğünümde o kadar oynamam herhalde. <laughs> Güzel bir gündü. Evet, günü bitireceğiz ama şu anda seni çekmiyorum. Gel çekeceğim mi? Gel.
Bir gecesini daha bitirdik.
Bu kadar mı söylediklerin yani? Müge abla sen konuşacak mısın Müge abla? Evet, bugünkü ara öğünümüz meyve suyu ve sütlaç.
Ben dedim ki bütün kampçıları şey yapayım, içeri salalım.
Gece gece çekirdek çitliyoruz ya. Toplantı yapmadık aslında ama ufak tefek çekirdekten sonra ben yatağıma geldim. Odama geldim daha doğrusu. Şimdi yatacağım. Sabah engelli kampının son günü ve son kahvaltısı olacak. O yüzden onlarla vedalaşacağız. Ardından ben de artık Sivas'a doğru yola koyulacağım. Son anları sizlere çekmeye çalışacağım. Acayip yoruldum artık, yüzüm falan yanmış ya. Bugün güneşten yanmışız abi. Sabah görüşürüz.
Günaydın, günaydın, günaydın. Şimdi uyandık, kahvaltı yapacağız. Bugün son gün olduğu için.
Evet arkadaşlar, bugün Broadway'imizi yapıyoruz.
Bilmiyorum. Şimdi ise <laughs> bir tane lider arkadaşımızın Broadway'ini göstereceğim ama inanamazsınız kimin olduğunu.
Enes'in arabası.
Merve Hanım'a satmaya çalışıyorum şu anda.
Anlaşacağız fiyatta.
Fiyatta anlaşırsak yabancı bir yere gitmesin diye şu an uğraşıyorum kendisiyle. Şu an arabayı test ediyor, test sürüşü yapacak. Arabanın nedenli güzel olduğunu şu an fark etti.
Tabii camları temizleyelim.
<laughs> Bizi de suluyor ya.
Ne kadar güzel bir alıcı. Çünkü arabayı temizliyor, yanında bizi de temizledi.
Broadway ya. Bizi gezdiriyor musun Merve?
Enes'i gezdireceğim.
Duydun mu?
Bak ya. Abi böyle bir şey yok ya.
Duydun mu? Duydun mu?
<laughs>
Duydun mu? Ben de buna karşılık
İndirim yapıyorum. Kaç bin lira indirim yapacaksın?
%2.
<laughs> Aynen, şimdi kahvaltımızı yapacağız. Çayımızı aldık. Menemen var, domates, salatalık, peynir, helva, patates, zeytin, ekmek, su. Yusuf, sen bir şey söylemek ister misin?
Teşekkür ederim. Ben şu an sabah yorgunluğunu hala atamadığım için kendime gelemedim.
Merve Hanım kameraya çıkmak istemiyor. Dün yeni araba aldığı için şimdi cebi biraz zarar etti. Broadway alınca. <laughs> Kader de kendi haline orada. Güzel, afiyet olsun. <laughs> Kahvaltımızı yaptık. Şimdi ise yolcu etmeye gidiyoruz. Güzel bir süreçti benim için de. İlk defa engelli kampının böyle bir şey olması ve beni hem biraz heyecanlandırdı hem de biraz duygulandırdı. Güzel, bakalım şimdi yolcu edelim. Ondan sonra ben de yola çıkacağım artık. Kafileyi yolcu ediyoruz. Görüşürüz ablam. Görüşürüz. Evet, valizimi, sırt çantamı falan aldım. Gidiyorum. Güzel bir kamptı. Bundan sonra artık ne olacak bilmiyorum. Belki diğer kamplarda görüşürüz. Ufak tefek son birkaç video çekersem çekerim. Onun dışında kamp bu kadardı ya. Güzeldi geçti benim için de. GSB'ye çok teşekkür ederim. Görüşürüz. <laughs> Bizdeki bu araba sevdası. <laughs> Aybüke. <laughs> Pınar. Otostopla geldik ya buraya kadar. Neyse, güzeldi ama ya. Şimdi hep beraber mekana geldik. Yemek yiyeceğiz. <laughs> Mekanda ondan. Aybüke.
Sen bana yer vermedin.
Tamam.
Ne oluyor kardeşim?
Meze olarak bunlar geldi. Çok güzel. Biz de tantuni. Afiyet olsun. Geldik, kafeye oturuyoruz. Öyle. Şimdi otogara geldim. Otogardan da buradan da eve gideceğim artık. Bir 10 saatlik yolculuğum var. Ardından bilmiyorum ya. Güzel bir yolculuk diye düşünüyorum ben. Çok güzel bir kamptı. Kampa katılan arkadaşlarıma çok teşekkür ederim. Yani buradan İnşallah diğer kamplarda görüşmek üzere diyorum arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. Görüşmek üzere. Diğer videolarda görüşürüz. Bay bay.